Şuna bakın. Zeynep. Hadi artık kalk. Neredeymiş? Buradaymış. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın mı? <laughs> Hadi kalk artık. Bak bugün jimnastik var.
Yani ışığı bir kapat, uyandım.
Tamam, kahvaltın hazır. Her şeyin hazır. Hadi bakalım.
Kalkmayacaktım.
Nihayet kalktı. Hadi bakalım elini yüzünü yıka. Zeynep bugün jimnastiğe yazılacak. Ama önce bir iki hafta deneme sürecimiz var bizim.
İki hafta, ya iki defa gideceğiz ama.
Hayır, haftada bir gün. Pazartesi günleri. Duruma göre bakacağız. Ondan sonra yazdıracağız inşallah. Hadi dişlerini fırçala bakalım.
Arkadaşlar ben yemeğimi yiyip geliyorum. Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlısın ama hala kendine gelememişsin Zeynep.
Kaç tane vereyim anne? Evet arkadaşlar şimdi balıklarıma balıklarıma
Balıklara yem verme zamanı. Gitmeden önce balıklarımıza yemleri verelim. Bak acıkmışlar, nasıl yukarıya doğru çıkıyorlar Zeynep, gördün mü?
Ay, bir sürü yem dökülmüş. Buraya kırıp dökeyim.
Hadi dök bakalım. Bak nasıl geliyorlar bak. Ya çok güzeller.
Babam beni öpmeden gitmiş.
Belki öpmüştür, sen hatırlamıyorsundur.
Uyanıktım, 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 uyanıktım.
Uyanık mıydın? Tamam, şimdi gidince sorarız neden öpmedin diye. Tamam mı?
Tamam.
Yanına uğrarız. O zaman seni öpsün.
Mor. Mor.
Evet arkadaşlar. Geldik. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Heyecanlı mısın? Değil misin? <laughs> Neden? Daha çok endişeli gibi görünüyorsun Zeynep'ciğim. Zeynep ilk defa jimnastiğe geliyor. O yüzden şu an biraz endişeli. Bak çocuklar gelmiş, gördün mü? Evet arkadaşlar. Zeynep'i bekliyorum. İçeriden çok eğlenceli sesler geliyor ama içeriği çekemiyorum. Çıkınca bakalım neler söyleyecek. Acaba sevdi mi, beğendi mi, içeride neler yaptı çok merak ediyorum. Evet Zeynep, nasıl geçti?
Güzel.
Güzel mi? Neler yaptınız?
Bunun üstünde yürüdüm. Sonra zıpladık falan. Sonra dikkat oyunu oynadık.
Zeynep, hep biz seninle eğlendik oyunlarda.
Evet, hep ikimiz aynı anda eğleniyoruz.
Ya ne kadar güzel, çok sevindim. Neler yaptınız içeride?
Dikkat oyunu oynadık.
Dikkat oyunu oynadınız.
Deve cüce, deve cüce.
Başka? Deve cüce.
Sonra çok sonra ters takla.
Eğlendin mi?
Sonra beş şöyle yaptı, öğretmen tuttu. Sonra böyle yaptırdı.
Hı.
Sonra şöyle taklalar yaptırdı.
Peki kendi hünerlerini falan gösterdin mi?
Sonra esne pek gösteremedim.
Neden?
Çünkü sadece şunu yaptırmadı.
Heh.
Sadece şunu yaptırmadı.
Onu yaptırmadı mı? Tamam.
Hiç kimse yok.
Ben de seni aşağıda bekledim.
Acıktım anne.
Acıktın mı? Tamam canım, hemen gidelim, sana şöyle güzel bir yemek hazırlayayım.
Bak suyum hiç bitmedi bile.
Sabah sadece bir tane rafadan bir yumurta yedi Zeynep. Başka bir şey yemedi.
Evet ama tok tuttu.
Seni yazdırayım mı artık buraya?
Evet.
Tamam inşallah.
Yazdır yazdır. Hemen 2 dakikada yazdır.
Öğretmeni de çok sevmişsin belli ki.
Evet.
Öğretmeni de senden çok memnun kalmış.
Nasıl?
Zeynep çok özgüvenli bir çocuk. Çok, çok sevdim Zeynep'i dedi.
Gerçekten.
Evet. Kızım benim, seninle gurur duyuyorum. Canım benim.
Onlara kaybetsem bile yine yaptırıyor.
Tabii ki. O şekilde yapa yapa öğreneceksiniz.
Öğrendim bile. Parkur yaptık.
Parkur mu yaptınız?
Jimnastik parkuru.
Sağlıklı yaşa. Çok mu terledin? Çok sıcak değil mi? Bakayım. Yok, o kadar terlememişsin. Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben jimnastikten gel. Dişim çok ağrıyor. O yüzden dişçiye gideceğiz. Bir dişimi çekebilir ya da bekleyin biraz kendi kendine çıkacak falan diyebilir.
Gel bakalım, bir dişlerine bakalım mı bir? Hangi dişin?
Bakın.
Görsünler bakalım.
Bakalım. Şu. Ay bak içeriden bir tane diş çıkıyor Zeynep.
Hani?
Hazır mısın Zeynep?
Hazırım.
Zeynep'in dişini çektirdik. Bakalım. Neden? Aa, kızım benim. Geçmiş olsun. <laughs> Evet, bir saat bir şey yememesi gerekiyormuş Zeynep'in. 5 dakika sonra da ağzındaki gazlı bezi çıkarabilir dedi.
Anne çok ağrıyor. Acıyor.
Geçmiş olsun bir tanem. Büyüyorsun artık. Biz eve geldik. Zeynep şu an konuşamıyor. Aslında konuşabilir ama gösterelim mi dişini arkadaşlarına? Bakın. Ah kızım benim ya. Büyüdün artık bir tanem. Canım kızım benim. Diğer dişlerinde de aynı bu şekilde gidelim. Doktora çektirelim. Beklemeyelim hiç. Zaten birkaç gün acı çektin. 2 gündür de fazla yemek yemiyordu. Değil mi kızım? Canım benim. Hadi bakalım bu videoyu burada sonlandıralım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.